Ula herkese merhaba arkadaşlar, ben Tahdom. Bugün Minecraft'ın gerçek yüzüne bakıyoruz. Ve yanımda her zamanki gibi Johnny var. Hoş geldin Johnny.
Hoş bulduk lan.
Ula niye böyle her yerde polisler falan var? Şunlara bakın arkadaşlar, her yerde.
Ama neden burada olduklarını anladım la. Umarım o yoktur la gerçek yüzü.
Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bugün Yusuf Müdür'ün gerçek yüzüne,
Arda mafya mı la bu Arda? Ana mafya mı oldun Arda yoksa la?
Sonra görmüş olduğunuz gibi fakir dostum olan başkan halinin gerçek yüzüne bakacağız.
Hayır la. Ula daha çok gençtim.
Neyse arkadaşlar bizler tahtayız, korkmayın. Bobby'nin de gerçek yüzüne bakacağız, merak etmeyin dostlarım. Görmüş olduğunuz gibi elimdeki silahlarla kendimi korumaya çalışacağım. Umarım Bobby hani saldırmıyordur. Şimdiki bu memur beylerden de öğreniriz arkadaşlar ne olup ne bitiyor. Bobby'den sonra arkadaşlar Skibidi tuvaletlerle savaşan kameramanın gerçek yüzüne.
En sonda da Ula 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 bu ne la? Ula Mario la. Mario sonra Mario'nun gerçek
yüzüne bakacağız. O zaman gerçek yüzlere bakalım. Ama bakmadan önce arkadaşlar, sizler de alakamıza kanalımıza abone olup bildirimleri işaretleyip videomuzu beğenmeyi unutmayın dostlarım. O zaman hadi bakalım gerçek yüzlere bakalım arkadaşlar.
Ula ben şu Bobby'ye girsem mi ki girmesem mi ki Johnny'le?
Gir bence ama ben girmem çünkü ben ölürüm ölürüm biliyorum.
Ula ben ölmez miyim?
Tamam ula gel. Ula ilk Yusuf Müdür'den başlayalım o zaman.
Ula Yusuf Müdür'e bak la. Minecraft'ta ne kadar karizmatik değil mi Johnny?
Evet la, o kadar karizmatik senden daha iyi.
Hayır la, benden daha iyi.
Benden daha iyi değil ama senden daha iyi.
Ula Johnny. Ula neyse
hadi bakalım gerçek yüzüne bakalım.
Ula Yusuf Müdür canavar çıkmıyor.
Ula abartma abartma.
Tamam tamam Allah ne kızıyor. Baka bak Yusuf Müdür'ün gerçek yüzüne.
<gasps> Ana ana.
Ula tıpı tıpın aynısının tıpı tıpı la.
Harbi la, tıpı tıpı aynısı tıpı tıpı. Arkadaşlar görüyorsunuz Yusuf Müdür
her yeri böyle bakıyor. Her yeri ama her yeri kontrol ediyor adam gibi. Johnny sen böyle adam olamaz.
Ula ne diyorsun la Yusuf?
Ula ben diyorum.
He sen mi diyorsun, pardon la.
Ula Johnny benle Yusuf. Neyse neyse görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Yusuf Müdür'ün gerçek yüzü böyle, sizler onun üzerinden puanlamayı unutmayın.
Adam görevde.
Ben de görevdeyim ajan olarak.
Ula sen neyin ajan?
Neyse arkadaşlar Yusuf Müdür'ün puanlamayı unutmayın. Sırada o zaman
Arda, Arda niye takım elbiseli la?
Ula belki düğünü vardır.
Ula tamam olabilir de. Ula niye takım elbise?
Ula zengin oldular ya bunlar hani o yüzden.
He tamam o zaman. Ula dur sen de takım elbisesin. Arda da, da zenginler takım elbise mi giyiyor?
Herhalde giyiyoruz.
Ula ben ben giymiyorsam o zaman ben neyim? Ana.
Ula.
Neyse bakalım o zaman yani yine moralimi bozdu, yine bozdu ya. Bakalım o zaman Arda'nın da gerçek yüzü nasılmış takım elbiseli.
Ana. Ula Johnny bana da takım elbise alak la.
Tamam la alacağım alacağım.
Söz mü la?
Söz la hadi alacağım.
Tamam Johnny.
Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Arda'nın gerçek yüzü böyle. Hem de takım elbiseli gerçek yüzü. Sizler onun üzerinden puanlamayı kesin ama kesinlikle unutmayın. O zaman sıradakine geçelim. Sırada arkadaşlar başka fakir fakir dostum var Johnny.
Ula fakir geliyoruz la.
Ula fakir ne yapıyor dostum?
Düştüm.
Çok iyiyim, sizler ne yapıyorsunuz?
Ula bizler iyiyiz de iyimsine yanında Bobby var, korkma. Ula.
Benim bir sürü korumam var dostum, ben zengin oldum.
Ula onu nasıl yaptın bana da öğret, ben de olayı.
Ula biz sana ne öğretirdik öğretek hiçbir şey yapamazsın.
Ula Johnny öyle deme. Bak.
Ne yapıyorsun lan?
Bak al, gördün mü?
Ula ne yapıyorsun, delirdim mi?
Bir şey bir şey yapmıyorum. Neyse arkadaşlar o zaman başka fakirin gerçek yüzüne bakalım. Böyle bakalım gerçek...
Aa, ana, ula.
Ula! Neye şaşırdık la biz?
Ula ben fakire başka fakire şaşırdım.
Ula ben neye şaşırdım o zaman?
Belki buna şaşırmış olabilirsin yani bak. O dı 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 dı.
Ula buna mı şaşırdım, şaşıra şaşıra.
Neyse arkadaşlar gördüğünüz başka fakirin de gerçek yüzü böyle görmüş olduğunuz gibi. On üzerinden puanlamayı unutmayın.
O zaman sırada ola, Johnny sırada Bobby var.
Bobby kim la?
İşte bak şu.
Ve çok güçlü kendisi. Bayağı çok ama çok güçlü güçleri var. Adı üstünde güçlü.
Ula nasıl olur la bu?
Ya bildiğin oluyor şöyle
Gel bakalım gel gel. Ana sıra Bobby, Bobby'nin gerçek yüzüne bakıyoruz. Bobby, Bobby on beş kırk beşin gerçek yüzü nasıl görelim o zaman. Her yerde kameralar, polisler falan var ya. Memur bey ya, memur bey merhabalar. Ee, acaba buradaki en yetkili kişi kim?
En yetkili kişi benim, buyurun. Ben emniyet müdürü.
Merhabalar, ben de polisin şerifiyim.
Ula sen tamam, sen şerifsin, sen de emniyet müdürüsün. O zaman saygıdeğer emniyet müdürüm, niye bu, burada böyle şeyler yaptınız la? Ben Tahtayı ben sadece Bobby'yi görmek için geldim. Bir giriş yapabilir miyim eğer izniniz olursa?
Ben tahtayım ya.
Ula Johnny gelsene, yardım etsene bana, niye orada duruyorsun?
Ula ben o, burada durmayı tercih ediyorum.
Ulan Johnny.
Hmm, tamamdır, sizin isminizi biliyorum Tahta Bey. Siz girebilirsiniz ama yine de çok dikkatli olun. Bir yıldır Bobby denen bu şahıs uyanmıyor ve bil- ne yapacağını da bilmiyoruz. Çok korkuyorum.
Ne olursa olsun ama her zaman güvenlik güçleri olarak arkandayım. Emniyet müdürüm, kapıların açılıp tahtanın girmesine izin verelim mi?
Tamamdır, izin verebilirsiniz.
Ula bu böyle hemen mi oluyor? Durun bir protokol protokol. Ana neyse neyse tamam.
Tamam girelim arkadaşlar, hadi bakalım memur beyler, giriş izni verildi.
Girebilir miyim?
Hayır giremezsin. Bize böyle talimat gelmedi.
Ne? Gelmedi mi lan? Öyle bir talimat daha gelmemiş.
Tamamdır, şu anda talimatları girdim. Şimdi gelmiş.
Ne şimdi? Ana, ana gelmişler o zaman.
O zaman girelim arkadaşlar, umarım.
Ana Bobby burada. Johnny görüşürüz.
Hadi kolay gele, ölme. İşin var senin de.
Ne işin ola? Ölme lan, işin varsa dedi.
Ya açıyoruz arkadaşlar kapıları. Şöyle elimizde silah olsun.
Ana, ana bu ne lan? Ana Bobby. Ana bu niye ana kımıldamıyor arkadaşlar
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi.
Allah Allah arkada.
Allah Allah, şuna bakın, her yerde kameralar falan var. Neyse biz gerçek yüzüne bakın arkadaşlar. Bobby bayağıdır kımıldamıyormuş ve böyleymiş. Bir yıldır falan böyle. Acaba neyi bekliyor arkadaşlar? Sizler yorumlara yazın. Acaba niye şu an böyle ya? Neyse bakalım o zaman gerçek yüzü nasılmış bakalım arkadaşlar.
Ah!
Bu ne? Gerçek yüzünü bilmiyor muyum?
Ana arkadaşlar, eğer Bobby'nin gerçek yüzünü öğrenmek istiyorsak galiba arkadaşlar videoyu beğenmemiz lazım ve bir sonraki videoda gösterecek.
Yani kaç like'da bu gelir ki bilmiyorum.
O zaman arkadaşlar şöyle yapalım. Arkadaşlar bu video tamı tamına iki yüz like geldiği zaman Bobby'nin gerçek yüzüne bakalım. Eğer bu video iki yüz like gelirse arkadaşlar bu ha, bu bulanık hali net hali olarak göreceğiz ve Bobby'nin gerçek yüzünü görmüş olacağız.
Ula ben niye o zaman buraya boşuna boşuna mı girdim? Çıkak. Ula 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 ula.
Ula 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 ula, tamam tamam tamam, kapıyı da kapatalım hızlıca. Hadi kapatalım kapatalım, tamamdır. Oo vallahi çok korktum. Tamamdır saygıdeğer Emniyet Müdürü Şerif Bey, size çok
Teşekkür ederim.
Yani
bizim devletimiz hep polis bizim arkamızda oldu. Biz korkmayız. Korkmamam da lazım. Şunlara baksanıza la.
Helal lan sen. Gerçek yüzüne bakabildin mi la?
Yok Johnny, bakamadım ya. Yani
blurlamışlar Johnny.
Nasıl blurlamışlar?
Bildiğin yani. Eğer bu video iki yüz like gelirse Bobby'nin gerçek yüzüne bakacağız. Belki Bobby o zamana kadar canlanabilir Johnny.
Ula o zaman ben o videoya gelmeyeyim olur mu?
Sırada arkadaşlar Skibidi tuvaletlerle savaşan kameraman var. Görmüş olduğunuz gibi oyundaki hali böyle. Bakalım gerçek hali nasıl?
O zaman aç ona şu kameramana bak. Ula bu benim kameramanım olur mu la? Ula Johnny o bu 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 o iş o bu iş değil.
Neyse bakalım arkadaşlar gerçek yüzü nasıl?
Ana bu ne?
Ana arkadaşlar görmüş olduğunuz bir kameraman bize el uzatıyor.
Adam gibi adam bizi korumak için bize
el uzatıyor arkadaşlar. Herkes yorumlara kameraman kalp yazabilirmiş.
Johnny sen bile yaz.
Ben niye yazıyorum? Ben kameraman değilim ki. Değil mi la?
Ula ben mi anlatamıyorum? Johnny mi anlamıyor?
Neyse arkadaşlar sizler yorumlara kameraman yazarsanız yorumlarınızı kalpleyeceğim arkadaşlar. Herkes yorumlara kameraman yazmayı unutmasın o zaman.
O zaman sırada sırada Mario var. Ana. Bundan sonra Mario nasıl olur lan?
Ula bal gibi olur.
Harbiden bal gibi olur arkadaşlar. Görmüş olayım burada Mario var arkadaşlar. Mario'nun gerçek yüzüne bakıyoruz şimdi.
İnanılmaz ya.
Harbi inanılmaz ya. Ben de inanılmaz.
Baksana sen bunu yapabilir misin?
Yapamam ama benim param var.
Ula haklı la. Benim yok işte la.
Neyse Johnny neyse. Bakalım o zaman Mario'nun gerçek yüzü nasılmış görelim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi oyundaki hali böyle.
Şimdi gerçek haline bak. Acaba gerçek hali bir yaratık mı? Yani bir yaratıksa eğer bütün her şeyim hazır olmalı değil mi Johnny?
Ula saçmaladın yine la. Git bak işte la.
Ula Johnny haklısın la. Mario'dan yaratık çıkma fikrini ben nasıl uydurdum arkadaşlar la.
Neyse o zaman bakalım arkadaşlar Mario'nun da gerçek yüzü nasılmış
bakalım bakalım. Ana bu ne?
Ya şuna bakın arkadaşlar, Mario'nun gerçek yüzü çok
güzelmiş ula la. Harbiden güzelmiş. Valla buna ben bir Nusret gibi tuz atarım la.
Tuzu nereden buldun la?
Ben cebimde tuz taşırım arkadaşlar.
Bu bilgiyi bize niye verdin la?
Ula verdim işte verdim arkadaşlar. Görmüşsün Mario'nun da gerçek yüzü böyleymiş. Bugünkü arkadaşlar gerçek yüzleri sonuna gelelim.
Görmüşsün Minecraft'ın gerçek yüzünde bugün baktık ve hepsi inanılmazdı.
Sizler hangisini çok sevdiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın saygıdeğer dostlarım. Sizleri çok ama çok seviyorum dostlarım. Kanalımıza Kanalımıza abone olup tüm videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Adios amigos.